Toplumda yaklaşık 4 kişiden ikisinin vücudunda ya da kanında iltihap vardır. Şiddetli vücut ağrılarına ve akabinde hastalıklara davetiye çıkaran iltihap hakkında merak edilenleri sizler için araştırdık. Peki iltihap neden olur? Vücutta iltihap olduğunu gösteren belirtiler nelerdir? Hangi besinler vücuttaki iltihabı kurutuyor? Tüm bu sorunların yanıtlarını bu videoda bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İltihap, mikrop, bakteri ve virüsler nedeniyle vücudun belirli yerlerinde oluşur. İki türde oluşan iltihap, birincisinde hızla oluşur ve dışarı atarak kendini belli eder. Diğerinde ise, daha yavaş ilerler ve kronik ağrılara neden olur. İltihabın ileri boyutu, bölgesel işlevin yavaş yavaş fonksiyonlarını yitirmesine sebebiyet verir. Bu sürece sağlıksız beslenme ve hareketsiz yaşam da eklendiğinde iltihabın oranı artar. Özellikle trans ve karbonhidratlı besinler bu süreci artırır. Aynı zamanda, işlenmiş şeker vücuttaki yağ dokularında deforme yaratır. Kızarıklık, şişlik, vücut ısısında artış ve bölgesel ağrılarla kendini belli eder. İltihap neden olur? Yağlı ve karbonhidrat oranı yüksek olan besinler, vücudumuzda bölgesel iltihaplanmalara neden olur. Bu bölgesel kilolar, vücudumuzun dengesiz bir yapıya sahip olmasına sebebiyet verir. Aynı zamanda sağlık sorunları meydana çıkar. İltihabın oluşmasında en yaygın nedenler, bakteri, virüs ve mantarın vücutta yer etmesidir. Bunun dışında, cildin dışarıdan yara, kesilme gibi durumlar yaşaması ile kana havadan giren zararlı maddeler de neden olur. Ayrıca, bağışıklık sistemini zayıflatan akut bronşit, gut, egzama, sedef, astım, karaciğer yağlanması, kolit, bağırsak hastalıkları da iltihabın artmasına yol açar. Vücutta iltihap olduğunu gösteren belirtiler nelerdir? Kulak arkası, dirsek, diz, kalça kemiği, boyun, el ve ayak bileklerinde şişlik. Eklem ve kaslarda motor hareketleri sırasında ağrı ve tutulma. Kronik halsizlik, yorgunluk ve uykusuzluk. Ruhsal sorunlarda artış, stres ve depresyon. Sindirim hareketlerinde dengesizlik, ishal veya kabızlık. Uçuk ve ağız içi yaraların sıklıkla yaşanması. Sıcaklanmaya bağlı kalp atışlarında dengesizlik. Geçmeyen baş ağrısı ve davranış bozuklukları gibi belirtiler, iltihap oranının fazla olduğunu gösterir. İltihabın tedavisi var mıdır? Artan belirtilerle kişinin mutlaka bir uzmana başvurması gerekir. Bunun akabinde, iltihabın vücutta yer etmesine neden olan sorun tespit edilir ve tedaviye geçilir. Tedavide genellikle iltihap kurutucu ilaçlar, kas ve kemiklerin rahatlaması için yatıştırıcı ilaçlar verilir. Hangi besinler vücuttaki iltihabı kurutuyor?
Turna yemişi. Turna yemişi genelde hak ettiği takdiri görememektedir. Onun yerine sadece idrar yolu enfeksiyonlarında sıkça tercih edilen bu meyve, ancak soslarda ya da içecek olarak tüketilmektedir. Ancak onun yerine, turna yemişleriyle hazırlayacağınız bir smoothie ya da taze halde salata içerisinde de kolaylıkla tüketilebilir. Bu sayede öğünlerinize daha fazla katmanız da mümkün olacaktır. Turna yemişi, antioksidan seviyesi oldukça yüksek bir besin olarak, yüksek bir biyoaktif bileşiğe sahiptir. Bu bileşiğin asıl nedeni, içerisinde bulunan kuersetin adı verilmiş bir flavonoiddir. Bu flavonoid ise, ana damarlarda yağ birikmesini engellediği gibi, kansere karşı da önleyicidir. Portakal. Portakallar içerisinde, narenciye flavonoidi olarak da bilinen hesperidin içermektedir. Bu madde, Alzheimer, Parkinson, ALS ve multiple skleroz gibi nörodejeneratif hastalıklara yol açabilen iltihaplanmaya karşı koruma sağlayarak, yakalanma riskinizi düşürmektedir. Yaban mersini. Yaban mersini, yakın zamanda yoğurt ve granola ile birlikte sık sık tüketilmeye başladı. Sadece rengi ve tadı nedeniyle değil, aynı zamanda pek çok sağlık etkisi de bulunduğundan, tüketilmesi gerekmektedir. İltihabı azalttığı gibi, tip 2 diyabetinin de nedeni olan insülin direncini de önlemektedir. 2018 yılında yapılan bir inceleme, yaban mersininin içerisinde bulunan antosiyanin adlı maddenin, vücudun glikoz kullanımını sağlayan hormonları etkilediği bilinmektedir. Greyfurt. Greyfurt da aynı limon, misket limonu ve portakal gibi, diğer meyvelerle birlikte narenciye olarak sınıflandırılmaktadır. Domates, greyfurt ve diğer narenciye meyvelerinde de bulunan önemli bir bileşik olan naringin, bir araştırma makalesinde inflamatuar reaksiyonlarının neden olduğu hücre hasarını da önlediği tespit edilmiştir. Çilek. Çilekler sadece sulu ve sağlıklı bir yaz meyvesi değil, aynı zamanda pek çok tatlı ve yiyeceklere eklenerek hepsini lezzetli hale getirir. Çilek tüketmek sağlığınızı korumanıza da yardımcı olacağından, güvenle tüketilebilir. İçerisinde bulunan zengin ellajik asit miktarı, etkili bir flavonoiddir. Aynı zamanda, antibakteriyel ve antiinflamatuar etkileri sayesinde, kansere karşı da koruyucudur. Omega-3 yağ asitleri. Karaciğer iltihaplanmalarını önlemek için, omega-3 yağ asitlerinin yüksek olduğu balık tüketilmelidir. Haftada bir porsiyon balık, oluşma ihtimali olan iltihaplanmayı engellediği gibi, olan iltihabı da vücuttan atmaya yardımcı olur. Zerdeçal. Özellikle ağız içi iltihaplanmalarında etkili olan zerdeçal, hem doğrudan tüketilir, hem de yemeklere katılarak tüketilebilir. Avokado. Vücudumuzdaki ödemleri atmanın en etkili yollarından biri, doymamış yağ asitleri içeren besinlerdir. Bu besinler arasında da, avokado birinci sırada yer alır. Yeşil çay. Yemek borusundaki bakterileri dışkılama ile atmaya yardımcı olan ve metabolizmayı hızlandıran yeşil çay, vücuttaki iltihapları temizlemede etkilidir. Yapılan araştırmalarda, yeşil çay içerdiği kateşin maddesi sayesinde, vücuttaki iltihapları temizlemede en etkili madde olduğu tespit edilmiştir.
Ceviz. Yapılan araştırmalara göre, günde 50 gram ceviz yiyen bir kişinin vücudunda, iltihap olduğunun göstergesi olan CRP maddesinde azalma meydana geldiği tespit edilmiştir. CRP maddesinin yüksek çıkması kalp hastalıklarına neden olduğu için, düzenli olarak ceviz tüketimi ile kalp hastalıklarından korunmak mümkün. Fesleğen. İltihapla savaş vermede ilk sırada yer alan bitkilerden bir tanesi de fesleğendir. Bu bitkiye kendisine has koku ve tat veren bileşen öjenoldur. Fesleğen iltihap giderici özelliğe sahiptir. Isırgan otu. Oluşan toksinlerin böbrekler aracılığıyla atılmasına sebep olmaktadır. Aynı zamanda, vücuttaki iltihabı azaltır ve ağrı kesici özelliği taşımaktadır. Ispanak. Sofraların vazgeçilmezi olan ıspanak, içinde iltihap kurutan antioksidanlar ve bol miktarda E vitamini bulunur. Ispanak içinde yer alan diğer bir madde ise, alfa-linolenik isimli asittir. Bu asit iltihapların neden olduğu ağrıları azaltan bir etkiye sahiptir. Zencefil. İltihap söktürücü bitkilerden birisi de zencefildir. İçerdiği gingerol isimli iltihap giderici bileşim ile, doğal bir iltihap kurutucu olan zencefili, iltihapların engellenmesi ve kurutulması için kullanabilirsiniz. Zeytinyağı. Vücudunuzda iltihap var ise, en etkili bitkisel ürünlerden birisi zeytinyağı olacaktır. Tam etki sağlaması için, saf zeytinyağı tercih etmeniz gerekir. Zeytinyağını yemeklerinizde ve salatalarınızda kullanabilir ya da, harici bir biçimde masaj için kullanmayı tercih edebilirsiniz. Sarımsak. Sarımsak, içeriğinde yer alan bazı maddeler sayesinde antiinflamatuar, yani iltihap giderici özelliğe sahip bir üründür. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.